Evet, bu şimdi ikinci kayıt. Çünkü bir önceki kayıtta benim sesim gelmemiş. Çok az gelmiş. Şimdi böyle bir oyun var. Isonzo. Ben bunu yeni aldım. Çok güzel oyun. Birinci Dünya Savaşı'na geçiyor. İtalyan cephelerinde genellikle üç tane imparatorluk var. Şöyle ya üç tane taraf var. Alman, Avusturya, Macaristan, İtalya. Direkt oyunu oynayarak göstereyim. Fior, Piana, Piana güzel map. Piano'ya girelim. Şimdi oyunda e, objektifler var. Onlara göre ilerliyorsunuz. Bomba kurup bir yerleri patlatıyorsunuz. İşte ne bileyim. Saldırıyorsunuz, savunuyorsunuz. Genel olarak böyle. Dört tane klas var. Piyade var düz. Piyade düz asker bildiğiniz sınırsız sayıda ananın amı. Bunlara geleceğim şimdi. Sınırsız seçebiliyorsunuz. Mühendis bir şeyler inşa edebiliyor. Makinalı tüfekleri tamir edebiliyor. Dikenli tel kurabiliyor. Aslında çok önemli bir karakter. Ne oluyor ya? Oyun çok zor orada. İki yıllık oyun ama yani oyunun hayvan gibi oynayan herifler arada normal çünkü bu oyun şeyin oyunu aynı zamanda. Verdun ve Tannenberg'ü yapan geliştiricinin ne diyeyim firma mı? Şirket onun oyunu. Birini vurdum sonunda gördüğünüz üzere. Bu şekilde one shot one kill olayı var. Yine öldüm. Ee, başka sniper var. Sniper ama dürbünlü sadece takımda bir tane dürbünlü sniper olabiliyor. Daha isabetli silahları var. Dağcı bayağı hızlı koşabiliyor. Düşman saptıyor. Hücum bombası bombası var. Mühendis anlattığım gibi. Subay çok önemli. Çünkü subay smoke atabiliyor site'lara. Bu şekilde şöyle artillery gönderebiliyor. Yani bombalar yağıyor ve o çok efektif bir şey. Ee, gaz saldırısı gönderebiliyor ki e, efektifliğinden değil ama şimdi gaz saldırısı o zaman gaz maskesi takmak zorundasınız ve gaz maskesi sizin bütün görüşünüzü engelliyor. Ben çok saçma bir şey deniyorum şu an. Hani adamların görüşünü engellemek için daha mantıklı bir şey. Göstereyim mesela dörde bastı şöyle gaz maskesi takıyorsunuz. Ve hani böyle zor. Aynı zamanda hasar veriyor zaten. Biri bomba attı bu arada ayağımın dibine ama ölmedim. Birazcık temkinli oynamak lazım oyunu. Mal gibi oynamamak lazım. Biri sıktı buraya doğru. Düşürdüler onu bizimkiler. Buradaki herif öldü mü bizden? Ölmüş.
Gördüm. Vurdum. Çok güzel vurdum adamı. Ben zaten çok F P S oyunlarına <laughs> yetenekli bir insan değilim açıkçası. Çok da beceremem. Eğlenirim. Oynamayı da severim ama çok becerebildiğim bir oyun türü değil benim F P S oyunları. Reload atalım. Merminizi dikkatli harcamak gerekiyor çünkü eski tip silahlar olduğu için doğal olarak çok yavaş dolduruyor. Yani millete vura vura gidiyorsunuz, sonra bir anda sıfır merminizle elinizde biriyle karşılaşıyorsunuz. Şöyle F ile süngü vurabiliyorsunuz. Tek atıyor direkt. Şimdi bizim saldırmamız lazım. Bölgeyi almamız lazım. Ticket mantığı var Battlefield'daki gibi. Yani şu an bütün takımca iki yüz otuz bir kere ölme şeyimiz var. Hakkımız var. Bununla da şöyle arkadaşlarınıza mühimmat takviyesi yapabiliyorsunuz. üçte de şöyle mesela, yani buraya mesela cephane sandığı kurabiliyorsunuz. Şöyle E ile. Kurayım bir tane buraya. Ben çok <laughs> kullandığını görmedim. Mermi bitmiyor. Gene zaten merminiz bitmeden ölüyorsunuz. Beni gereksiz, biraz daha işlevli bir şey olabilirdi bu. Ama böyle yapmış geliştiriciler. Ananın amı. Aa, ben bu adamla başka maçta oynamışım lan. Bags on bags on bags. Dağcı oynayayım. Dağcıyı ben bayağı seviyorum. Çünkü bakın çok hızlı koşuyor. Böyle bayağı yardıra yardıra gidebiliyorsunuz. Şöyle ikide de bunun düşmanları işaretlemek için kullanabileceğiniz bir şeyi var. Ama ben bunun nasıl kullanıldığını ananın ama ne oluyor? B ile de böyle kendinizi heal'layabiliyorsunuz, heal'layabiliyorsunuz ama tamamen heal, ne oluyor ya? Nerede bu? Dur dur dur, heal'layacağım seni, korkma. Kendinizi tamamen heal'layamıyorsunuz. Birazcık heal'layabiliyorsunuz. Yarı bir heal gibi düşünün. Ama takım arkadaşlarınızı tamamen iyileştirebiliyor. Aşağıdaki de şu sizin enerji barınız. Mesela nişan alırken şöyle sallanıyor ya. Shift'e basıp nefesinizi tutup şöyle sabit nefes nefes tutup sabit, evet, sabit nefes tutup sabit nefes tutup, evet, <laughs> nefes tutup sabit nişan alabiliyorsunuz. Lan salladım rastgele, belki birini vururum diye kimseye vuramadım. Allah kahretsin, bu ne yapıyor burada? Bulunmamam lazım şu an. Şöyle siperlerde şöyle çıkmanız lazım. Çok riskli çünkü ne oldu mesela? Millet prefire falan atıyor ama fena oynuyor insanlar.
Ben biraz mal gibi oynuyorum ama böyle oyunlara alışıksanız ananın am böyle oyunlara alışıksanız rahatça oynarsınız. Ben bu tür oyunlara alışık değilim çünkü adamın beni nereden onu göremiyorum. Yani düşman görme konusunda çok yeteneksizim ben. Yani felaket derecede yeteneksizim. Ama mal gibi koşup düşman dibine girip öldürebiliyorum. Böyle uzaktan uzaktan kimseye vuramıyorum ben. Ama sniper oynaması çok eğlenceli ve çok kolay. Zaten çünkü one shot one kill zaten her şey. Hani bir headshot zorunluluğunuz, bir şeyiniz yok. Şurada adam mı var? Evet. Omzunu gördüm lavuğun. Daha çıkmadım bile kanka. Beni nasıl vurdun acaba? <laughs> Lan ben çıkmadan vurdu. Başka bir klas oynayabiliriz. Hücumu sevmiyorum. Mühendisi sevmiyorum. Dağcı ve piyade eri seviyorum. Hadi düz piyade eri oynayalım ya. Onun ama çok güzel vurdum bak. Harbi iyi vurdum bunu. Adam mı olan? Değilmiş. Biri bana sıkıyor şu an yalnız. Saklanmam lazım. Bir yerden ateş ediyor bana birisi. Kim acaba? Evet, dikenli tele girdim. Dikenli tele durursanız böyle hareket edersiniz, dikenli tele kalıp kanıyorsunuz. Arkamızda adam varmış amına koyayım bizim. Bizim niye arkamızda adam var? Önümde de var şu. Ne oluyor lan? Doğdum. <laughs> Hayır, on on beş adam attım arkama, adamlar şey kurdu ama. Neyse dur, A'ya saldıralım o zaman. Bizimkiler bu tarafta. Ben orada tek kalmışım. Herkes gitmiş zaten orada. Ben orada kalmışım. Anam, anam. Oyun çok zor. Oyun oyun felaket zor. Oyun felaket zor. Herkes kimse kimseye acımıyor valla. Ağzınıza sıçıyorlar böyle. Çok sigara içtim, başım ağrıdı. Buradan gidemiyoruz, evet. Şimdi tamam, hatırladım. Ne bakıyorsun? Lan nasıl vuracağız adamları biz ya? Dur, şu sağda kesin biri vardır. Onları vuralım mesela. Aynen, zaten bizimkiler burada dört kişi olduk adamlarla beraber lan. Şimdi dağdan gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz galiba da. Herkes öldü lan oradaki. Birileri de sıkıyor bana şu an. Aşağıdan da yol var. Oha! Yani her yeri çok açık. Her yerden adam geliyor. Ne yapayım ki? Nereden gideyim? Her yerden vuruyorlar zaten.
Bu yolu deneyelim. Şu yoldan gidelim. Bir dakika. Tamam. Buradan gidelim. Şu biraz tedbirli gidelim ya. Şöyle bakalım. Burada biri bana sıktı galiba. Kim var? Şöyle. Bence biri beni şu an görmüyor. Bence beni şu an kimse görmez. Görüleceğiz. Böyle ölüyorsunuz, tamam mı? Öldükçe de böyle bu oyunun apına koyayım diyorsun. Anasını sikeyim diyor. Ama oynamaya devam ediyorsun. Sarıyor çünkü. Şurada adam var. Çıksa da vursak bir çık. Ananın am... Lan ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Adam gelmiş. <laughs> Ha, burada level atlıyorsunuz falan, mesela ödüller var ama mesela bunlar için bazı şeyler yapmanız gerekiyor. <sighs> Gerekçe. Gerekçeleri. Hayvan gibi bomba yağıyor ya. Her yer gaz olmuş amına. kırk altı ticket'ımız kalmış. Öldük, yarrağı yedik ama. Bir önceki kayıtta daha iyi oynamıştım amına koyayım. Keşke sesim gelseydi onu atsam. Ben bok gibi oynuyorum bu oyunu ama oynaması çok eğlenceli. Ne kadar ölsem de eğleniyorum oynarken. Ha, tamam, buraya alacağız. Şurada adam mı var? Var galiba, evet. Biri bana sıktı oradan ama vurmadı. İşte bir yerde adamlar var, gördüm bir ucundan bir şeyler ama. Böyle de görmek çok zor. Bütün görüş açınız kapanıyor. Gaz maskesi takınca doğal olarak. Aslında bakın işaretliyor bizim gözler adamları falan ama ben mal olduğum için tabii kimseyi vuramıyorum. Birkaç kere orada bir sniper işaretlendi. Alıyoruz şu an burayı bu arada. Ben şu an site'da duruyorum. Alıyorum burayı ama adama kimse yok. Arkalanmayalım da. No scope. Aa lan, beni nereden gördün de vurdun ya? Öyle bittik zaten ya. on üç ticket'ımız kaldı. Yani on bir, evet, on doğuş hakkımız var. dokuz sekiz beş bir bitti. Ha, uzatma tamam, doğru, uzatmalar da oluyor bazen böyle. Vurdum. Her bir adam önemli. Her bir indirdiğiniz bir kişi bile önemli. Veya sizin bir kere ölüp ölmemeniz bile çok önemli.
Geçemiyorum değil mi buradan? Bak yavşak nasıl kurmuş ya. Bazı klaslar bu arada bazı şeyleri daha böyle hızlı kırabiliyor. Şurada adam var. Gölgeni gördüm lan yavşak. Mesela bu komuta merkezini kırsam iyi olur çünkü subaylar bunlar sayesinde bu gaz saldırılarını ve bomba saldırını çağırabiliyor. Kaybettik. Evet, genel anlamda oyun bu şekil. Bu şey, böyle bir şey niye yaptım bilmiyorum. Kaybettik. <clears throat> Bu kadar. Neyse. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Uyuyacağım.